Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve Koza Altın ile Koza grubuna birlikte devam edelim. Koza Altın tarafında sizlerle 2 yıldan beri hep aynı konuyu takip ediyoruz. Nedir bu? Al-sat dönen bir Koza Altın var. Düştüğü 2 hedef var. Gittiği yukarıda 2 hedef var. 2'ye 2 yani. A noktası B noktası diye de belki de sizler için basitçe ifade ettiğim biliyorsunuz ki noktalardan ibaret. Al sat dönüyor 2 yıldan beri. Mantık nedir? Hep beraber inceleyip baktığımız zaman bakın sizlere iki fiyat anlatıyorum. Her yıl bir kere bunu yapıyor diye. Nedir bu? Şirketin genel itibariyle kırmızı bölgesi düşüş, yeşil bölgesi dönüş noktası. Yani genel mantık aslında 18.700 19.700 aralığına gelince al, 24.300 26 aralığına gelince ver. Aslında genel mantık bu. Bu mantığın dışında görüyor musunuz? Bak kırmızı, yeşil, yeşil, kırmızı mantık genelde böyle dönüyor farkındaysanız. Bunların dışında biz yaklaşık 2,5 yıldan beri yılda bir kez de olsa, bak yılda bir kez de olsa bunların dışında bir atak görüyoruz. Bu atak yukarı yönlü geliyor ve bu atak bizi yukarı yönlü her yıl bir kere de olsa yukarı taşıyor. O yüzden sizlere 2025 yılına girdiğimizde yine böyle bir şey yapabilir, haberiniz olsun. Yani bekleyin diye anlatmamın sebebi buydu. Yaşanıyor. Yani özel bir şey yok. Her yıl bunu zaten yapıyor. Ne bu peki? Şu kırmızı puntoyla göstermiş olduğumuz noktaların üstüne çıkma. Bak işaretledim sizler için. 2022 yılı. Görüyor musunuz? 2023 yılı, 2024 yılı ve sizlere aynısını yeni yıla başlarken kopyalamıştım. 2025 yılı. Aynısı yaşanabilir diye anlatmıştım Ocak ayında yeni yıla başlarken. Öyle de oluyor. Bak gördüğünüz gibi hedeflere doğru gidiyor. Nedir peki bu hedefler? Ne yapıyor bu şirket? Gördüğünüz gibi 24.300 25.700 aralığın üstüne atınca iki noktaya gidiyor Koza Altın. Ya bu noktaya ya bu noktaya.
Sonra düşüyor tabii ki, o ayrı. Sonra bir yıl geri çekiliyor. Sonra 2023 yılına geliyoruz. Yine bakıyoruz ki bak önce bu noktaya yine bir performans, yine aynı fiyatlara doğru. Bir de üst bölgeye doğru performans. Bu kadar. Yine ne oluyor? Düşüyor tabii ki. Bir yıl düşüş var koz altında. Geldik 2024 yılına. Yine bir yıllık hareket. Bu sefer yine sadece bu noktaya kadar. Devam gelmemiş. O kadar. Yani bir üste gitmemiş. Geri çekilme, çöküş. Yine yaklaşık bir yıl yakın bir hareket. Ve şimdi 2025 yılında yine aynısı yaşanabilir demiştim sizlere. Bak aynısının ilki yaşanıyor. Hedef 1 geldi. Şimdi bundan sonra ya hedef 1 ya hedef 2, bu kadar. Yine geldik klasik eski dönemlere. Mantığı anladınız. Nedir bu fiyatlar? Bak 2022 yılı şirketin gittiği fiyat 29. Çok iyi bir hareket varsa 32. Düş. 2024 29. İyi bir hareket varsa 32-33. Çök. 2024 29 çök. Yani 32 gelmedi. 2025 yılına geldim. 29 başladı geri çekilmeye. Mantık bu. Doğru mu? Bu kadar. Yani 2025 yılında bunlar yaşanabilir. Yapılsa yapılsa yılda bir kere yapıyor bunları. Yapabilir. Bunlara gidebilir diye anlatmıştım. Gidiyor işte. Gitti. 29'lara ulaştı. Geri çekiliyor. Bu kadar. Fazlasını bile yapamadı. Çünkü piyasa yok. Piyasa olsaydı biraz daha pozitif görüntüde bugün 10.250 ya da 11.000'lerin üstü fiyattan bir endekste bunları yapıyor olsaydık büyük bir ihtimalle 29'u kırıp 32-33'e gider. Oradan çözümle yerdik. Satış yerdik, düşüş yerdik diye düşünüyorum. Ama genel itibariyle piyasada olmayınca ne yapsın daha şirket? 29'a gitti işte her zaman yaptığı gibi. Geçen sene de bunu yapmıştı. Grafiğe bakan bunu herkes görebilir. Ben de bunu 2 yıldan beri anlatıyorum. Vurdu ve düşüyor. Bu kadar. Bitti. Bundan sonraki süreçte yine klasik 29 ve yukarıdaki 32-33 olmak üzere iki hedefleri hep beraber takip edeceğimizi, izlediğimizi vurguluyoruz. Bu kadar. Yine buraya açtık açtık aşamadıkça yine şirket bak ne yaptı 2022, 2023'te ne yaptı? 2024'te ne yaptı? Gördüğünüz gibi grafikler belli. Yine 2025'te de bunlar aşılamıyorsa yine şirkete çözülme risklerimizin var olduğunu, ilk önce 24.325 500'e kadar düşüşler bekleyebileceğimizi unutmamak lazım bilginize. Yani grafik bunları göstermekte. Bu şirket bunların dışına hiç çıkamadı yaklaşık 2 yıldan beri bilginize. Ve Koza Anadolu Metal Madencilik ile birlikte devam edelim. Koza Anadolu tarafında ise maalesef o da hep üst bantları kırma, hep şöyle bir yerleşme, bir değişim sağlama farkındasınız çabasında. Ama maalesef bir türlü gidecek bir piyasa bulamıyor. Yani aslında hep bir mücadelesi var. Hep göz yukarıya bakıyor. Hep yeni rekorlar tazeleme, yeni hedeflere gitme, yeni bir boyut açma, çabalama çabasında. Hep anlattım, 73'lerin altına inmez. 76 üstü fiyatlarsa hedefi 100 liradır aslında Koza Anadolu'nun, biliyorsunuz ki diye hep anlatıyorum sizlere orta vadeli süreçte. Tekniğin biraz daha dış konuştuğumuz zaman tabii ki. Ama genel olarak Koza Anadolu bir türlü gidecek piyasayı bulamıyor. Yani tam gideceğim diyor, şanssız bir dönem ortaya çıkıyor. Ya gündem oluyor, Gündem bazlı piyasa geri çekiliyor. Bir şey oluyor, yine düşüyor borsa. Tam gidecek bir türlü iki adım atıyor, borsa yüzünden geri düşüyor. Aslında mücadelesi var ama çok şanssız bir süreçte bulunmaya destekleyici bir piyasa bulamıyor kendine. Para yok piyasada maalesef. Kozayı taşıyacak. Bu yüzden dolayı da yine başladık geri çekilmeye piyasanın işte biliyorsunuz olayları etkisiyle yine başladık geri çekilmeye. Peki nasıl olacak yani bu şirket? Yani dediğim gibi piyasa şart. Hala maalesef böyle bir piyasa bulamıyoruz. Bu bir. Bu piyasayı bulamadığımız gibi bir türlü üst bant da kırılamıyor şirkette. Yani bir türlü şu teknik manada hedefin üstünde istikrar sağlayacak piyasayı bulamıyoruz. Bir bulabilsek aslında rahatlayacak, gidecek aslında yüzlere doğru şirket ama yok yani. Bak şirket 2023 yılında bu noktalara kadar geldi, denedi. Bak hep bir mücadelesi var şüphesiz. Kimse aksini de iddia etmiyor. Hep bir mücadele elinde ama devamı yok. Görüyor musunuz? Yok yani. İki tane fiyatı var. İki tane fiyatı aşamıyor bu şirket. İlk fiyat bak gel dene düş, gel dene çök. 2023'ten geliyor. Tekrar dene çök. Tekrar yaklaş düş. Tekrar gel dene yok. Tekrar denedi yok, çöktü. Tekrar geldi yok. Tekrar geldi yok. Ve tekrar denedi. Yine piyasada bulamayınca yine yok. Yine başladı geri çekilmeye. Doğru mu? Fiyatlar bu kadar. İki fiyat var ve bunlar 2023 yıllardan beri bir türlü Koza Anadolu şirketinde aşılamıyor. Yani buraya doğru hep bir mücadele var, hep bir yükseliş var, hep bir deneme var. Evet ama dışına çıkma durumu yok. Bu da hep şirketi yükseltip yükseltip aşağı çekilmesine, yaşanan yükselişleri geri vermesine, tekniğin tekrar maalesef zayıflamasına yol açıyor. Mantık böyle dönüyor bilginize. Peki bu fiyatlar nelerdir? Hedef fiyatlar, yani Koza Anadolu'nun bir türlü aşamadığı, bu kıramadığı fiyat nedir? Teknik manada bu fiyatlamamız bizim sürekli olarak test ettiğimiz 80 günceli söylüyorum, Mayıs'a kadar takip edeceğimiz. Daha sonra tabii güncelleriz Mayıs'tan sonra ama 84 1, 88 2 olmak üzere iki fiyatımız var. Bunları biz aşamıyoruz. 88 ve 84 olmak üzere takip ediyoruz. Bunlar aşılmadıkça da grafik belli. Her seferinde Koza Anadolu piyasa bulamadığı için kimi zaman kısa, kimi zaman uzun vadeli olmak üzere, kimi zaman büyük, kimi zaman küçük hareketler olmak üzere geri çekimler yaşayabiliyor bilginize. Yani hep gözü bunların altındaysa aşağıya bakıyor. Bu aşağı yönüne eğilimden kastımızda hala 72-67 aralığı olmaya devam ediyor bilginize. Ve İpek Doğal Enerji ile birlikte devam edelim. Şimdi İpek tarafında Kasım'dan bu yana en büyük sorun, normalde hiçbir şirkette teknik bir sorun yok. Bu baktığımız zaman teknik olarak trendler de hala devam ediyor. Her ne kadar Borsa İstanbul son yaklaşık bir aydan beri çok ciddi volatil bazı düşüyor olsa da İpek'te bozulma, bak tekrar söylüyorum, yok. Hala sağlam duruyor ama şirket gitmiyor. Şimdi sorun şu. Bak Kasım'dan beri hep beraber yakından inceleyip şirkete bakacak olursak sürekli olarak bizim şirketin bir noktaya kadar yükselebildiğini, görüyor musunuz? Bir noktaya kadar yükselebildiğini ama bu noktanın dışına çıkamadığını, aynı şekilde düştüğünü, düştüğü zamanda da genel itibariyle bu noktaya kadar düştüğünü ama buradan döndüğünü görüyorsunuz. Yani bizim şirket burada kaldı. Ne biz buradaki kanalın dışına çıkıyoruz, bak geliyoruz.
Düşüyoruz. Geliyoruz, yükseliyoruz, düşüyoruz. Yaklaşıyoruz, düşüyoruz. Geliyoruz, düşüyoruz. Tekrar deniyoruz, yok. Tekrar, tekrar sürekli aynı şey. Nasıl ki bu noktayı hep beraber aşamıyorsak, bir türlü bu noktaların dışına birlikte çıkamıyorsak aynı şekilde yeşil bölge için takip bakın edin. Bu noktadan da şirket hep 1, bakın 2, bu kanal devam ediyor. 3, 4, 5 düşüyor ama buradan dönüyor aynı zamanda. Yani alttan düş, yukarı dön, yukarı git, hedefi kır ama geri çekil, yeşile gel, oradan tekrar dön. Alt band, üst band daha basite indirgedim artık, dönüp duruyor yani bizim şirket. Bu yüzden bu noktanın dışına çıkmadığı müddetçe bozulma yoktur. Şirket negatif denmez. Demek ki buraya kadar düşüş normaldir. Bu fiyat kaç? 53 lira ila 55 aralığı, doğru mu? Demek ki buraya kadar düşüş bu şirketin normaldir denilebilir. Aynen tam tersine bu şirkete yaşanacak olan yükselişlerde de hedef 65-68 aralığı olarak da hedef olarak verilebilir, değil mi? Bizim şirket 65-68'e giderse özel bir şey olmasa gerek bak. Tam tersine 53-55'e düşerse de gayet normal çünkü oraya düşebiliyor, yukarıda gidebiliyor. Ama bunların dışına çıkamıyor. Yani daha da basite indirgeyim olayı, şimdi özetleyeyim sizler için. Ne zaman ki 53 altına iner o zaman işte sıkıntı büyük demektir. Negatife geçer, bozuldu deriz. Oyun planı bozuldu. Hep bizi koruyan, kollayan fiyat artık maalesef bizi korumuyor, düşüş gelecek deriz. Tam tersine 68'e gittiğini görürüz. 65-68'e ama aşamıyordur. Yine başlamıştır geri çekilme. Tamam deriz. Buraya kadarmış. Yine başlayacağız. Geri çekilmeye. Artı bölge geçemiyoruz. Özel bir şey yapamayacak şirket deriz. Buradan çıkmaya ihtiyacımız var çünkü. Bizimki çıkamıyor. Geliyor, geri çekiliyor hep. Yani böyle bir süreç. O yüzden dolayı ne eksi ne artı. Şirket böyle git gel yapmaya devam ediyor. Yani piyasa topladığı anda 65-68'e gider, merak etmeyin. Borsa geri çekilirse nereye düşer? 53-55'e zaten daha önce de geri çekiliyor. Özel bir şey yok ki. Yine geri çekilebilir deriz bilginize. Önemli olan konu bunların herhangi birinin dışına çıkıp çıkmayacağı. Özel ancak bir teknik görünümü ancak bu noktaların herhangi birinin yukarı ya da aşağı kırılımı belirleyecek bilginize.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya.
Yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.